Selamlar, ben Enfal Altar. Bu videoda sizlerle beraber longboard hakkında bilinmeyenleri inceliyoruz. Bunu böyle uzun uzun anlatmak yerine hepsini birer soru haline getirmeye karar verdim. Eğer sizler de benim gibi longboard sporuyla uzun yıllardır ilgileniyorsanız belki bunları biliyor olabilirsiniz. İlk sorumuz gelsin. Longboard'u kim icat etti? A şıkkı Kristof Kolomb, B şıkkı Tony Hawk, C şıkkı Preston Nichols, D şıkkı Abraham Lincoln. Burada doğru cevabımız C şıkkı Preston Nichols. bin dokuz yüz kırklı ellili yıllarda dalga sörfüne bir alternatif olarak Amerika Hawaii'de keşfetmiştir. İkinci sorumuz, standart bir longboard'da kaç adet spacer bulunur? A şıkkı iki, B şıkkı üç, C şıkkı dört, D şıkkı beş. Bu görmüş olduğunuz parçayı biz spacer diyoruz. İki rulman arasına konuluyor rulmanımızın dengelenmesi için. Standart bir longboard'da da sekiz adet rulman olduğuna göre mantıklı düşünürsek iki rulman arasında dengeleniyorsa doğru cevap C şıkkı dört. Üçüncü sorumuz gelsin. Wheel wheels kesikleri ne işe yarar? A şıkkı wheel bite riskini azaltmak. B şıkkı longboard'u duvara daha iyi asmak. C şıkkı longboard'u daha iyi taşımak. D şıkkı foot bite riskini azaltmak. Doğru cevap A şıkkı wheel bite riskini azaltmak olacak. Zaten wheel wheels'tan aklınıza gelir. Burada çok basit bir mantıkla düşüneceksiniz. Teker tahtaya takılırsa wheel bite olur ve bizi tahtadan fırlatır atar. Bunun azalması için de wheel wheels kesikleri atarak o görmüş olduğunuz oyuklar açılıyor. Tekerlek tahtaya kolay kolay temas etmiyor ve bu şekilde bu riskten uzaklaşmış oluyoruz. D şıkkı foot bite'da ayağın tekere takılıp sizi bir anda fırlatması. Dördüncü sorumuz gelsin. Longboard ile en çok kaç kilometre hıza çıkılmıştır? A şıkkı altmış kilometre, B şıkkı yüz iki kilometre, C şıkkı yüz kırk altı nokta yetmiş üç kilometre, D şıkkı yüz otuz iki nokta yetmiş kilometre. Doğru cevabımız bir dünya rekoru olarak kırılmış yüz kırk altı nokta yetmiş üç kilometre hızdır. Normal bir longboardla yokuştan aşağı gittiğinizde ortalama elli altmış kilometre hıza çıkarsınız. Bunun daha üstüne çıkmak tabii ki mümkündür ama yüz kırk altı nokta yetmiş üç kilometre gerçekten sözün bittiği yer. Ben böyle bir riske giremezdim. Normal standart koruma ekipmanları da kurtarmaz. Downhill sporcuların ekipmanlarına dikkat edin. Gerçekten çok iyi ekipmanlar. Ben İstanbul'da yaşıyorum. Burası bir metropol. Hele ki böyle bir trafikte bu hızlara çıktığınızı düşünsenize, bir düşüyorsunuz ya da bir çarpışıyorsunuz Allah korusun arabayla, ki çarpışabilme riskiniz çok yüksek burada. Kafayı vurduğunuz anda merhaba, ben longboard kayıyordum ama kim? Azrail mi? Dersiniz bir anda. O yüzden bu işlerin şakası olmaz. Hangisi ilk çıkan longboard markalarındandır? A şıkkı Makaha, B şıkkı Lentias, C şıkkı Loaded, D şıkkı Horn. Doğru cevap A şıkkı Makaha olacak. Onunla beraber Jax ve Hobie gibi markalar da vardı. Bunların birçoğu günümüzdeki kaykayın oluşumunda bir ilham kaynağı olmuştur. Aslında mantık olarak bakarsak longboard kaykaydan daha önce çıkmıştır. Bak bu da güzel bir soru olabilirdi.
Altıncı soru bizimle alakalı. Türkiye'nin en büyük longboard topluluklarından Türk Longboard Topluluğu kaç yılında kurulmuştur? A şıkkı iki bin sekiz, B şıkkı iki bin on bir, C şıkkı iki bin on yedi, D şıkkı iki bin yirmi. Doğru cevap C şıkkı iki bin on yedi olacak. İstanbul Caddebostan'da dört Mayıs iki bin on yedide kurulduk. Eğer burada markalaşma deseydim onun doğru cevabı D şıkkı olacaktı. Çünkü biz iki bin yirmi yılında markalaştık. Standart bir longboard'da kaç adet speed ring bulunur? A sekiz, B on iki, C on altı, D yirmi. Doğru cevap sekiz olacak. Yani A şıkkı. Eğer burada şıklardan biri dört olsaydı burada bir tartışma çıkabilirdi. Çünkü bazı özel trucklarda iç tarafta speed ring kullanmıyorlar. Sadece dışarıda somunla rulman arasında kullanıyorlar. O özel trucklar dışında standart anlamda düşünürsek hepsinde genellikle sekiz tane speed ring kullanılır.
Tekerlerin dışındaki somunlar bir yerden sonra kendiliğinden sıkışabiliyor ve rulmana baskı yapıyor. Bu speed ringler o baskıda rulmanı koruma görevi görüyor. Bu hız yüzüklerini kaybetmemeye dikkat edin.
Aşağıdaki tekerlerden hangisi daha serttir? A şıkkı yetmiş milimetre yetmiş altı A, B şıkkı yetmiş milimetre yetmiş sekiz A, C şıkkı yetmiş milimetre seksen A, D şıkkı yetmiş milimetre seksen iki A. Standart bir longboard tekerinin ortalama yumuşaklığı yetmiş sekiz A'dır. Daha altına indikçe tekerlek yumuşar, üstüne çıktıkça da tekerlekleriniz sertleşir. Yani doğru cevap D şıkkı seksen iki A'dır. Hatta bende seksen altı A longboard tekeri bile var. Kaykay tekerlerine baktığımız zaman bunlar yüzün de üzerine çıkabiliyor. Gelsin yeni sorumuz. A şıkkı downhill freeride, B şıkkı freestyle dance, C şıkkı cruiser, D şıkkı pumping slalom veya carve. En tehlikelisi downhill freeride. Son soruyu da arkadaşlarım sormak istedi. Hatta şıkları onlarla beraber yaptık. Çünkü birçok kişi soyadımı merak ediyor. Hazırsanız soru gelsin. Türkiye'deki profesyonel longboard sporcularından biri olan Enfal Altar'ın soyadı nedir? A şıkkı Enfal Altar Düzkayan, B şıkkı Enfal Altar Yankayan, C şıkkı Enfal Altar Kayıverdi, D şıkkı Enfal Altar Çalapverdi. Aslında şu abone ol butonuna da bir tıklarsan onun yanında kopyayı görürsün. D şıkkı doğru cevap Enfal Altar Çalapverdi. Ben aslında burada yapılan en uzun longboard yolculuğundan da bahsetmek isterdim. Yani İsviçre'den Çin'e kadar biri longboardla yolculuk yapmış ama bir dünya rekoru olsa da yelken, bisiklet ve longboard'u karıştırmış ama içinde longboard da olduğu için aslında burada longboard'la yapılan en uzun yolculuklardan biri diyebiliriz. Eğer sizlerin de longboard hakkında paylaşmak istediğiniz bilgiler varsa bunları videonun yorum kısmından benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Yeni videolarımdan ilk siz haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup ondan sonra bildirimleri açmayı unutmayın. Ben Enfal Altar Çalapverdi. Yeni videolarda görüşmek üzere.